Merhaba, bugün yine bir antrenman günü. Onun için beni uzun süre tok tutacak, sağlıklı, hem proteinli, hem lifli, hem sağlıklı yağlardan oluşan bir kahvaltı ile öğle yemeği arası bir şey hazırlıyorum. Ispanaklı yumurta ve kale, yani kara lahanadan oluşmuş bir salatam var. Birlikte hazırlayalım. Ispanaklı yumurta tam bir protein deposu. Ispanaktaki demir ve folat sayesinde bu yemek şimdi kan yapımına ve enerji üretimine destek olacak. Tuz, karabiber ve pul biber koydum. Bence bu oldu. Altını kapatıyorum. Gelelim salatamıza. Kale'den bir salata yaptım. Kara lahana diye de geçiyor adı. Antioksidan zengini. İçinde çok ciddi miktarda C vitamini var. Bu da cildimizi güzelleştiriyor. Kolajen sentezine yardımcı oluyor. Ayrıca bu salatanın içine avokado da koydum. Bakın salatalık da var, nane de var. Tam lif açısından çok zengin, bağırsak dostu bakterileri besleyecek olan çok güzel bir salata oldu. Sadece zeytinyağı, limon ve tuz karıştıracağım. Tek parça halinde tabağıma yerleştirdim. Böyle pizza gibi bir şey oldu. Salatadan yiyebileceğim kadar yiyeceğim. Yemek bittikten sonra bunlarla ne yapmak istiyorsam onu yapacağım. Bakalım. Ve tabii soframda su yok çünkü yemek yerken sindirimi zorlaştırmamak adına su içmiyorum.